Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Pelin Batu'dan bahsedeceğim. Pelin Batu kimdir? 27 Aralık 1978 yılında Ankara'da doğan Türk oyuncu, şair ve tarihçidir. Pelin Batu, babası İnal Batu diplomat olduğu için çocukluğunu Pakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Çek Cumhuriyeti ve ABD gibi farklı ülkelerde geçirdi. New York'taki Marymount Okulu'nda liseyi bitirdi ve ayrıca Mannes Müzik Koleji'nde müzikal ve tiyatrol yetenekler kazandı. New York Üniversitesi'nde edebiyat ve felsefeye başladıktan sonra üzerine çalıştığı bölüme tarihe çevirdi ve Boğaziçi Üniversitesi'nde eğitimini tamamladı. Doktorasını 2012 yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden aldı. Kariyerine bakacak olursak, 1999 yılında çekilen Harem Süaret filmiyle sinema dünyasına giriş yaptı. Ayrıca birçok film ve dizide oynadı. Ahmet Almas ile Yahudilik Tarihi isimli bir kitap yazdı. Habertürk televizyonunda Murat Bardakçı ve Erhan Afyoncu ile birlikte Tarihin Arka Odası adlı bir tarih programı yaptı. Habertürk'te Rengarenk isimli bir kültür sanat programı hazırlayıp sunmuştur. Milliyet Gazetesi'nde Revnak adını verdiği köşede köşe yazarlığı yaptı. Aynı zamanda Okan Bayülgen'in Makine Kafa ve Muhallebi Kafa programlarının daimi konuğudur. Artı Bir kanalında Alternatif Siz programını hazırlayıp sundu. Bugün TV'de yakın tarihte yüzleşme programını sundu. Şu anda ise YouTube'da bilim, sanat, tarih gibi farklı konularda kısa belgeler tarzında videolar hazırlayıp sunmaktadır. Evet, Batu Yakası diye kanalı vardır Pelin Batu'nun. Oynadığı yapımlar 99 yılında Harem Süare, Hayal Kurma Oyunları, Komiser Shakespeare, Şelale, O Şimdi Asker, İçerideki, Bakış, Karanlıkta Makyaj, Pars Kiraz Operasyonu, Bayrampaşa Ben Fazla Kalmayacağım, Hicran Sokağı, Yağmurdan Sonra, Kanımdaki Barut, Kayıp Armağan, Mandalina Kabukları, Zor Yılların Kayıp Çocukları, Şipşak Anadolu, Bir Don John Öldürmek, Merhaba Güzel Vatanım, Akşam Güneşi, Baba, Ay Işığı Neredesin, Sessiz Gece, Dün Gece Bir Rüya Gördüm, Tarihin Arka Odası, Burada Laf Çok programları vardır. Kitapları ise Cam Kitabı 2003 yılında Yapı Kredi Yayınlarından çıkmıştır. Yahudilik Tarihi, The Book of Winds, Rüzgarlar Kitabı, Resim Defteri, Her Şey Bir Hikayeyle Başladı, Labirentin, Hayatın Seyrini Değiştiren Kitaplar, Süt Vampiri Emil gibi Kara Karga Yayınlarından çıkan kitapları vardır en son 2019 yılında. Evet, bu videomda sizlere Pelin Batu'dan bahsettim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız yeni videolarımdan haberdar olmak için. Beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.